Hepinize merhaba arkadaşlar. GTA San Andreas oynuyoruz kardeşlerim. Evet. Bir hafta oldu herhalde. Bir hafta sonra ilk defa GTA San Andreas çekiyorum arkadaşlar. Bugün 9. bölümde görev yapacağız. Üste çıkalım, bir tane sprey alalım direkt. Sprey yok, neyse. Çıkışta ona. Vay, kedi fotoğrafı. O nasıl kedi lan? Gözlere bak. Bu ne ya abi? Neyse. Bir saniye lan. Arkadaşlar bu ne? Değişik değişik posterler var. Neyse abi çıkalım buradan. Ne oluyor oğlum? Hemen arkadaşlar göreve başlayalım. En son birisi aramıştı gene. Açıyorum. Evet, konuşuyoruz şu an. Daha ne konuştuğumuz belli değil. Neyse. Lan niye iki kere üst arıyorsun CJ? Mal mısın koçum? Heh. O Sweet'in görevi açıldı. Var mıydı la bu önceden? Oba. Arkadaşlar en son şey yapmıştık. Kickbox öğrenmiştik. Şu arkadaşın üzerinde bir deneyelim. Enter mı basacaktık? Ne yapacaktık? Shift miydi? Şey herhalde shift'ti. Yok lan, ne shift'i? Enter'dı. Of arkadaşlar. Bakar mısınız hareketlere? Çok iyi gerçekten. Merhaba dayı. O ne lan? Haritada sigara gibi bir şey var arkadaşlar. Oğlum niye geri gitmiyor harita? Harita bozuldu. Mouse çalışmıyor. Bir saniye şu lan şöyle yapsak. Heh. Görüntü. Lan ben neye bakacaktım? Haritaya bakacaktım. Haritada değişik bir şey var arkadaşlar, sigara gibi. Bu ne lan? Şu göreve bir girelim ya. Çok merak ettim ben bunu. Bu arada bu Sweet'in görevini hala erteleyeceğim çünkü çok zor. Aşırı zor yani görev. Lan. Z yok. Nereye gitti ya? Neyse. Bir tane araba çalıp görev gidiyor arkadaşlar. Eyvallah.
Lan polis geliyor. Kaç kaç kaç. Oğlum oyunun mekanikleri hızlanmış gibi arkadaşlar. Allah Allah, niye böyle acaba? Oyun biraz hızlandırılmış gibi sanki. Neyse. Oha lan. Bu nasıl drift? Hareketlerde bir şeyler olmuş arkadaşlar. Araba çok hızlı sağa dönüyor, anlamadım, neyse. Bir de driftler çok şeyli. Değişik. Lan hayvan. Öküz. Oğlum adam bizi kaçırıyor lan. Öl. Patla lan. Adam gibi sürün şu arabaları. Yeter. Boku çıktı. Yanan Arzu. Görevin adı. Lan gene polis. İstin lan. Bırakın peşimizi oğlum ya. Tenpenny Downtown Los Angeles'taki araba sokaklardan birine Molotov kokteyli saklamış, git al. Molotov kokteyli saklamış. Niye? Mal mı bu adam? Çok güzel araba. Bindim. Cheetah. Of, araba mükemmel. Lan 2 yıldız olduk. Oha, ammunition silahçı. Arkadaşlar.
Allah, lan buraya girebiliyoruz. Ben buraya bir şey yapsam, haritadan bir işaretlesem sonra gireriz belki arkadaşlar. Şu görevi bitsin, gireceğim buraya. Ah lan, ilk geçtiğimiz yer. Lan Molotov kokteyli burada. Aldık. Çete evine git ve ateşe ver. He, çok uzatmazsak biz de yanarız hocam. O yüzden uzatmamız lazım. Abi ya. Allah. Lan niye her yerde polis karşıma çıkıyor? Kaç abi kaç. Abi ben 2 yıldız oldum. Evi ateşe ver, molotof 5 pencereye at demiş. He, gizli mi yapacağız oğlum? Niye söylemiyorsunuz yavşaklar? Ah! Abi ama bak ya, polisler niye bu işin içine giriyor? Hocam. Biri sinirlendi mi hocam? Lan. Sit. Hayvan. Hemen arkadaşlar ben hızlı bir şekilde bir gideyim. Polislerinize de başlarım şimdi bak. Lan var ya, bu ülkenin başkanı olursam de nasıl oluyoruz onu da bilmiyorum da. Büyük ihtimal olamayacağız. Oyunu bitirirsem tüm polisleri katliama vereceğim. Şaka. Şaka. Ya yapacağınız işi. Silahlar da gitti. Allah cezasını versin. Oğlum uğraşmayın lan benimle. Lan. Abi. Yolunuzu yurdunuzu ben sizin ya. Siz nasıl şeylersiniz oğlum ya? Siktirin gidin ya. Araba çok kötü kayıyor arkadaşlar. Kontrol etmekte çok zorlanıyorum. Arabanın dengesini sağlamak aşırı zor. Bir sağ bir sol yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Emek istiyor yani. Polis! Git.
Şükür. Geldik. Arabayı alalım mı? Araba bırakmışlar bak özellikle. Alalım. Şu anda polis görevi yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden sirenimizi açalım. Yalnız şehir renklenmiş gibi lan. Şehir böyle değildi arkadaşlar. Renklenmiş gibi ya. Allah Allah. Neyse. Aldık arkadaşlar molotofu. Bir de pompalı veriyor ha bak iyiymiş. Şimdi geliyorum oğlum. Gelin siz. Durun oğlum siz. Hop selamun aleyküm. Allah. Lütfen ölmeyin bak yeter ya. Her görevde ben niye her bölümde ölüyorum ki arkadaşlar? Şükür. Oğlum ben bu camları nasıl kıracağım? Silah var neyse Allah'tan. Hem molotofu bunun içine atacağım. Niye atamıyorum? Atamıyorum abi. Girmiyor içine. Heh şükür. Çete evini ateşe veriyoruz arkadaşlar. Amacımız bu. Oğlum pompalıya mı patlıyor sadece? Ananı sik. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok kardeşlerim. Pompalı gitti. Pompalımız kalmadı daha. Lan oğlum pompalı bitti, ben ne yapacağım? Hay hocam. Bak. Güzel. Canımız sıfır. Nasıl olabiliyor? Bak şükür patlattık burayı da. Lütfen ya lütfen abi. Fail olmayak Allah'ını seversen bak. Rockstar. Dostum. Alan gibi iş yap. Şükür.
Abi molotof kalmadı. Ben var ya elimin ayarına sokayım ya. Ya molotof kalmadı anasını satayım. Şey de yapamıyoruz, kendi kendine gidiyor ya. Kafayı yiyeceğim abi ya. Anasını OG'de. Ben botum ha, harbi botum. Oğlum ne oluyor? Oyuna bir değişiklik mi olmuş, ne olmuş arkadaşlar, ben anlamadım bu işi ya. Oyunda farklı farklı şeyler oluyor. Neyse abi OG'ye gidelim biz. Dur lan şu şeye bir gidelim arkadaşlar. Gizemli yer. Gizemli yere bir gidelim. Şu açık olan bir yer vardı. Oraya bir gideceğim hocam. Merhabalar. At falan diyor, horses. Inside track betting. He. Şey alanı. Boş ver gitsin. Oğlum siz mal mısınız lan? Siz mal mısınız böyle şeyler oynuyorsunuz? Salak. Allah Allah. Ablacım. Hiçbir kafan yok ya senin. Bırakın oğlum böyle işleri ya. Bırakın ya. Abi hepsi soygun ya. Soyguncular bunlar ya. Oğlum siz hayırdır burada? Neyse gidelim. Bomboş bir yermiş. OG'ye gidelim arkadaşlar. Gene burgercan ne yapıyorsa bu. Neymiş bu burger burger burger. Management issues. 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 Ne varmış bu görevde? Lan gene o pizza şey burgercı. Kafası burger adam.
Yaktın yemeği hayvan. Geç gitsin. Mad Dog'un menajerinin şoförü Burger Shot dükkanında. Geliyorum kanka. Git ve aracı çal, saat 10 PM'den evvel diğer şoförlerle buluş. 10 PM. Oğlum PM ne oluyordu lan? PM öğle sonrası, AM de öğle öncesi. Öyleydi. Sabah yani. Herhalde öyleydi arkadaşlar, bilmiyorum. Ne oluyor lan? Telefon çalıyor. Çalmıyor. Kim lan bu? Arabayı mı takip edeceğiz biz? Araçtan çıkarmaya mı çalışacağız onu? O eleman. Tamam. İn lan arabadan. Benim. Sen gel oğlum, sen bizim kickbox tekniklerimi tahmin ettirmemiz gerekiyor. Sen benim kickbox tekniklerimi gördün mü aga? Görmedi. Göremedi maalesef. Hangisine gireceğim oğlum? Buna mı gireyim? Yok, buna girilmiyor. Buna gireceğiz. Ne bileyim. Body swapper falan diyor. Auto parts, otomatik parçalar. Bu nasıl numara lan? 555 555 91 53. Thank you. Oğlum dalga mı geçiyorsunuz benimle? Bak araba falan. Lan. Mal mısın? Çekil abla. Şeyine mi yapıyorsunuz ya? Ya okuyamadım alttaki şeyde. Neyse arkadaşlar. Ya Allah senin belanı versin çocuk. Biraz sinirli miyim ya ben sanki bugün? Herhalde öyle.
Araca asla zarar verme diyor. Tamam. Çok dikkatli gideceğim arkadaşlar. Çok sakin. Hiç kimseye çarpmadan. Şöyle sağımıza solumuza bakalım. Uy! Tıpkı diğer arabaları kenara park et. Park edeyim. Oğlum biz gizli bir göreve mi girdik? Ajan mı olduk? Evet. Bu ne lan?
Yeah. I like to thank my fans, my mama, and my dealer.
Konser herhalde. Müzik ödüllerine gidene kadar iki aracın oğlum mal mısın sen? İki aracın müzik ödülleri varmış, oraya gidecekmişiz. Ve iki aracın arasında kalmam gerekiyor imiş. Tamam. Şöyle arkadaki farlardan anlayacağım. Niye yolu kapattın dayı? Aa, yollar He, bu çok özel bir şey. Arkadaşlar bu işte bir iş var. Ben ne diyorum, yollar niye kapanmış? Merhaba hanımefendi. Aracı suya atacağız. Hey, kadının kaçırdık biz. Aracı suya at, kimsenin seni görmediğine emin ol. E ben de öleceğim o zaman. Of, kaçırma işlemi. Güzel. Tam CJ'ye uygun bir görev. Oğlum atayım ben buraya. Burası da su sonuçta yani. Ablacım bağırma be, bir sus ya. Allah. Lan. Kim gördü ya? Nerede o? Lan benim silahım yok. Kickbox'la mı öldüreyim hepsini? Euzubillahimineşşeytan. Hoş. Gel gel gel. İn sen arabadan. İn sana. Oha.
Tekrardan tekrar. Dur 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 dur. Şeye benziyor lan arabası. Neydi o adamın adı? Bumblebee, Bumblebee. Bumblebee'ye benziyor arkadaşlar arabası. Kuyruklu yıldız. İsme bak. Göt gibi. Pardon. Abi benim daha silahım yok. Sen benden neyin şeyini istiyorsun? Allah Allah hocam. Hocam. Arkadaşlar demek ki beni kimsenin görmemesini sağlarsak ne şey yapmamıza gerek kalır ne de şey. Evet. Çok zor bir görev gerçekten. Çok sıkıcı ve zor. Aslında sıkıcı değil de. Zor yani.
See if I can catch up with her.
Selamun aleyküm. Şimdi ben bunu öldüreceğim arkadaşlar. Ben bunu öldürürsem ne olacak? Silahını almış olacağım. O yüzden benim bunu öldürmem gerekiyor. Evet. Sen öl dayı. Öl. Öl abi. Uğraşma bize. Çok sağ ol. Güzel silahımız oldu. Oğlum alma lan silahımı. Neyse polis var şimdi. Bindik. Araca hasar geldi. Gelmemesi lazım diyecektim de neyse. Dur. What the fuck? Merhaba. Polis niye hareket etmiyorsun? Kırmızı herhalde. De niye öyle yamuk durmuş yani? Park edelim. Tamam abi park ettim.
Sürüş seviyemiz arttı lan. Siktir lan. Hoho, fake. Kaç. Kimse görmesin arkadaşlar. Kimse görmesin ki rahat da halledebilirim. Rahatça. Rahatça. Lan izimizi kaybettirsek var ya bir de çok iyi olacak. Şöyle yapalım. Şöyle yön falan değiştirelim ki kimse bizi görmesin diyeceğim de geldik zaten. Hocam biz. Abla bak biz de insanız. Başımı da ağrıyor bizim de. Lütfen bayılma. Merhabalar. Ula ben de beraber mi atlayacağım şimdi bu arabayla? Büyük ihtimal atlamayacağım. Oy! Hızını koru derken ben uçuyorum. Ah ha ha. Bye bye teyze. Mission completed. Güzel. Geçmiş olsun dostum. Lan bunun da iyi parası vardır ha. Dur bekle. Lan kadın arabada yok. Allah Allah. Neyse arkadaşlar gidelim. Sonunda çıktık. Hemen şöyle bir eve doğru bir gidelim arkadaşlar. Gidelim abi. Evimize doğru gidelim arkadaşlar. Dostum in arabadan. İn. Allah sana hiç sevmiyorum adamı. Bro. Gidelim abi. Abi gidelim abi. Şöyle. Hoş. Hayırdır? Oğlum. Mekanikler düzelmiş gibi arkadaşlar bakın. Bir anda düzeldi tabii görev yapınca. Yok düzelmemiş mi? Ne olmuş? Herhalde düzelmiş. Evet düzelmiş. Sonunda geldik.
Lan. Unutmadan bir spreyimizi alalım arkadaşlar. Her bölüm gidiyordu sprey neyse. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar. Lan bu nasıl lan bu oğlum? Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. 10. bölümü bekleyin. 10. bölümde de gene görev yapacağız. Eğleneceğiz, eğlenceli. Umarım video eğlenceli olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.